Günümüzde biz mi Kur'an'a uyum sağlıyoruz yoksa Kur'an'ı mı kendimize uyarlıyoruz? Bu sorunun cevabını öğrenmek isterim.
Benim nur yüzlümü bir kere başörtüsünden dolayı tebrik ediyorum. Her gördüğüm kapalı genç kızı takdirle, hayranlıkla değerlendiriyorum. Çünkü zor bir ibadet. Öyle, özellikle ahir zamanda zor bir ibadet. Alaycı alçakların alaylarına rağmen, sıcak havaya rağmen Allah'ın emrini yerine getiriyorlar. Bu çok güzel. Kur'an'a mümin bakar, samimi vicdanla ne deniyorsa onu yapar. Kur'an'la adeta böyle bir savaş var şu an. Bir manevi savaş. Ne diyor Fethullah Gülen? Bir de diyor Kur'an'ın yeterliliğini savunanlar var diyor. Haşa nevzübillah diyor. Ya insan küfre gider ya diyor. Kur'an yeterli demek ne demek diyor. Allah esirgesin diyor. Büyük bir felaket diyor. Facia diyor. Cübbeli de aynı şeyleri söylüyor. Birçoğu aynı şeyi söylüyor. Büyük bir facia diyor. Allah Kur'an yeterlidir diyor. Adam çıkıyor, yok diyor, yetersizdir diyor. Eksik Kur'an diyor. Hadisin Kur'an'a ihtiyacı yoktur diyor. Ama Kur'an acizdir diyor haşa. Hadise ihtiyacı vardır diyor. Açık açık söylüyor. Dolayısıyla biz Kur'an'a samimi, rahat bir ruhla yaklaştığımızda Allah ne diyor? Namaz kılın, bakıyoruz. Rükû, secde ve kıyam var. Abdesti de çok kısa tarif etmiş. Bilinen şekilde namazı kılıyoruz. Kur'an bize bu konuda yetiyor. Allah diyor ki şarap içmeyin, içmiyoruz. Kumar oynamayın, oynamıyoruz. Domuz eti yemeyin diyor, yemiyoruz. Adam öldürmeyin, hırsızlık yapmayın, efendim, fuhuş yapmayın. Yani gayri ahlaki olan bu eylemi yapmayın. Nasıl yapın? Ancak helalinizse, yani o kadın size ait bir kadınsa, helaliniz olan bir kadınsa, nikahlınızsa istediğiniz gibi birleşin, beraber olun, ne yapıyorsanız yapın. Yani sevişin, sevgiyi yaşayın. Ama değilse sureti katiyede onunla cinsel ilişkiye girmeyin diyor Allah. Ayette açık hüküm, net. Efendim, Allah adına kesilmemiş etleri yemeyin. Çok net. Kan, bunu yemeyin ve içmeyin.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Bu kadar. Gayet sade. Ha şimdi adam nasıl anlamazdan geliyor? Diyor ki ya kardeşim diyor şimdi Kur'an'da tamam domuz eti haram da bir de ıstakoz var diyor. Başka? Midye de var diyor. Başka? Kerevit var diyor. Başka? Sayarım diyor, sen acele etme diyor. Say say sabaha kadar bitmiyor. Ya diyoruz böyle bir şey olsa Kur'an'da yazmaz mı? Kur'an eksik bir kitap diyor. Sen Kur'an'a niye güveniyorsun ya diyor. Hadise güvensen Kur'an'a niye güveniyorsun diyor. Abdest alacağız mesela, çok kısa açıklıyor abdesti Kur'an. Yüzünüzü yıkayın, kollarınızı yıkayın diyor. Başınızı meshedin, ayağınızı yıkayın. Çok basit, gayet kolay. Adam 370 sayfa kitap yazmış. Abdest nasıl alınır? Adam okuyor kitabı. Yani kusura bakmayın diyor, ben abdesti dahi alacak durumda değilim diyor. En iyisi vazgeçeyim diyor. Çünkü 370 sayfa yazılan bir abdest şekli bir insanın yapabileceği gibi olmuyor. Birçok insanın yapabileceği gibi olmuyor. Onu yazan alim de yapamıyor zaten o dediklerini. O yüzden insanların büyük bölümü Kur'an'ı değiştiriyor. Kur'an son derece sade, anlaşılır, kolay bir kitaptır. Cenab-ı Allah ne diyor ayette? Hazreti İbrahim'in dini gibidir. Kolaydır diyor Allah. Allah sizin için zorluk dilemez, kolaylık diler diyor. Onlar da zannediyor ki zorlaştırdıkça Allah daha hoşuna gidecek, daha beğenecek. İçinden çıkılmaz hale getirdikçe daha beğenecek. Museviler de böyle yapıyorlardı. Ve helak oldular birçoğu o devirde. Hazreti Musa zamanında. Hazreti Musa diyor ki Rabbimiz bize bir buzağı kesmemizi emrediyor. Diyorlar ya öyle bir şey olmaz, sen bize bir tarif yap bakalım nasıl bir şey diyor bu. Tarif ediyor. Gene olmadı diyorlar. Yine tarif ediyor, gene olmadı diyor. Yine tarif ediyor, gene olmadı diyor. Bir daha ah diyor şimdi oldu diyor. Allah diyor ki neredeyse yapmayacaklardı diyor. İşte gelenekçi sistemin nasıl geliştiğini Allah Kur'an'da gösteriyor. Gelenekçi Ortodoks İslam anlayışının nasıl felaketlere insanı sürüklediğini gösteriyor. Evet. Bak ayette diyor ki Allah Hac suresi 78'de din konusunda Allah size bir güçlük yüklememiştir. Güçlük yok İslam'da. Tıpkı atanız İbrahim'in dininde olduğu gibi diyor Allah.
Kamer suresi 17'de diyor ki andolsun diyor Allah, yemin ediyor. Biz Kur'an'ı öğüt alıp düşünmek için kolaylaştırdık. Fakat öğüt alıp düşünen var mı diyor. Kolaylaştırmama rağmen öğüt alıp düşünmüyorlar diyor Allah. Onun için Kur'an'ı değiştiren gelenekçi Ortodoks İslam anlayışının facia yönünü, felaket yönünü, cehennem gibi yönünü gördükleri halde o sisteme sarılmanın bir alemi yok. Sarılan ülke yıkılıyor, sarılan insan yıkılıyor. Bak sıradan gitti her yer. Suriye mahvoldu. Gelenekçi İslam'ın kalesiydi. Irak gelenekçi İslam'ın kalesiydi, yıkıldı. Afganistan kalesiydi, yıkıldı. Libya gelenekçi İslam'ın kalesiydi, yıkıldı. Ve yıkılmaya da devam ediyor. Allah esirgesin.